Futbol Federasyonu ikinci Lig Yükselme Grubu maçında Adanaspor evinde Erzurumspor'u üç bir mağlup etti. Turuncu Beyazlı ekibin gollerini on birinci dakikada Fevzi, yirmi dokuzuncu dakikada Erkan, elli üçüncü dakikada Emre attı. Erzurumspor'un tek golü ise yetmiş dördüncü dakikada Emrah'tan geldi. Adanaspor'dan Emre, Fevzi ve Oğuzhan'la Erzurumspor'dan Deniz'in sarı kart gördüğü karşılaşmayı Adanaspor elli birinci dakikada Fuat'ın kırmızı kart görmesi nedeniyle on kişi olarak tamamladı.
Promis ton cœur, ton sourire, j'ai eu des grimaces. Promis le feu d'Orient, mais tu l'as coupé. Promis les mots que je cassé. Promis d'être torrent pour ma vie. Tu m'as promis. Et je t'ai cru. Tu es fou. Tu es fou. Mais je sais pourquoi on m'appelle, mademoiselle pas de chance. Tu m'as promis, tu m'as promis, tu m'as promis, tu m'as promis, tu es fou. Tu m'as promis, tu es foutu. Tu m'as promis, tu es foutu.
Tu m'as promis le soleil en hiver et un arc-en-ciel. Tu m'as promis le sable doré, j'ai reçu un cristal.
İkinci sıraya yerleşti Adanaspor. Karabük'te arayı açtı.
Biz evet yani biz Demirspor'un galip gelmesini istiyoruz. Ee, inşallah bu takım, ben her zaman söyledim yani bu takıma inancımız devam ediyor. Galibiyetlerimize devam edeceğiz. Taraftar bizi desteklesin. Biz onu istiyoruz. Bu takım çıkacak. Yani başka hiçbir şekilde hiç kimsenin bir kafasında handikapı olmasın. Bu takım çıkacak. Yani çocuklar ve biz inanmış vaziyetteyiz. Öyle geçtiğimiz üç maçta biraz evet kötü puanlar kaybettik ama olacak. Karabük iki defa bize gelecek. Yani aramızda altı puan fark var ama hem bize gelecek hem Adana Demirspor'a gelecek.
Evet.
Dolayısıyla henüz kaybedilmiş bir şey yok. Bu ligde daha çok e, şeylere gebe.
Evet.
E, hep beraber
Teşekkür ederim. Tabii ilk maçta kazanmak çok önemliydi. İlk maç veya ilk mesaj çok önemli. Bu ilk mesajı oyuncularımın göstermiş olduğu performanstan dolayı kazandık üç bir. Kötü gol yedik. Çok farklı da kazanabilirdik. E, hatalarımız da oldu. Bu galibiyeti benden önce çalışan Kemal Hoca'ya e, armağan etmek istiyorum ben.
Şimdi Karabükspor arayı açtı ama diğer dört beş takım puanları birbirine çok yakın. Sizin de iki arda arda İstanbul deplasmanınız var.
İnanır mısın? Tüm takımlar birbiriyle eşittir. Herkes herkesi yenebilir. Ee, en iyi takım e, iyi olmayan takıma yenilebilir. Öyle görülen. Aslında kötü takım yoktur, iyi olmayan takım yoktur. Ee, bana göre bütün maçlar finaldir. on dokuz puanlık Karabük'te yenilebilir. Biz de kazanabiliriz. Bunda,
Sonuçta iki kere Adana'ya gelecek. Hem Adana Demirspor hem Adanaspor gelecek.
dolayısıyla bir avantaj gibi gözüküyor. Ama oynanmamış maç kazanılmamıştır.
Evet.
O zamana kadar çok şeyler değişebilir. Biz o zamana kalmadan İnşallah daha iyi konumda oluruz. Ee, bunu oyuncularımın yapabileceği inancı içerisindeyim. Ee, inşallah
Her galip geldiğimiz maçtan sonra bunu diyoruz. Mutluyuz tabii. Galip gelince mutlu olunuyor. Ee, ne diyeyim, güzel bir oyun, güzel bir oyun.
İstanbul deplasmanı var. Puanlar da birbirine yakın, sadece Karabükspor Demirspor'u yendi. Arayı da açtı biraz.
Evet, ya önemli deplasmanlar. Her maçın önemli olduğu gibi bunlar, bu maçlar da önemli maç. Ee, oradan puan ve puanlarla dönmemiz gerekiyor. Ee, zor bir iki deplasman olacak. İnşallah oradan da alnımızın akıyla döneriz. Puanlarımızı alırız. Adana'yı mutlu ederiz. Yani ben bir konuya değinmek istiyorum da. Yani üç, üç bir öndeyiz. doksan üç dakika olmuş. Bir pas hatasında eğer bu Adana takım, yani Adana taraftarı hep hepsini ben şeyini almıyorum. Yani içine almıyorum ama küfür ya yanlış bir şey ya. Yani kendi futbolcun üç bir öndesin ya. Yani ben şaşırıyorum, yani şaşırıyorum ama sağlık olsun ailesine diyelim. Alıştık zaten.